Merhaba, ben Nesibe. Yeşilin Elinden YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ağustos sıcaklarında içimizi serinleten, yapımı çok kolay bir içecek tarifi paylaşıyorum. Yaz aylarında sıcaktan dolayı çok su ve mineral kaybediyoruz. O yüzden hep bir şeyler içmek istiyoruz. Dışarıdan aldığınız hazır içecekler sıvı ihtiyacımızı gideriyor gibi görünse de ne yazık ki mineral ihtiyacımızı gidermiyor. Bize bol bol kalori veriyor ve ayrıca pek çok da katkı maddesi içeriyor. Oysa ki evimizdeki malzemelerle serinletici, lezzetli hem de sağlıklı içecekleri kolayca yapabiliriz. Ben bugün böyle bir tarif vereceğim. Hem de bu verdiğim tarifte yaptığımız içecek konsantresini birkaç hafta buzdolabında saklayabilirsiniz. Tabii ki birkaç haftaya kalmıyor. Meyveli içeceğimizin önce konsantresini hazırlamalıyız. Bunun için gerekli olan malzemeler birkaç tane yumuşamamış sert kivi, sert olması önemli, karpuz ve şeker. Öncelikle kivilerimizi soyalım. Şimdi kivilerimizin sert olmasına lütfen dikkat edin. Çünkü yumuşamışsa artık tadları değişiyor ve tatları değişmiş olan kiviler de bu içeceğe çok yakışmaz. O yüzden lütfen sert olmasına dikkat edelim. Hatta eğer biraz ekşimsi tatları seviyorsanız, biraz kekremsi tatları da seviyorsanız ham kiviler de kullanabilirsiniz. Çünkü ham kiviler de içecekte buzla birleşince çok hoş, böyle mayhoş, kekremsi bir tat veriyor. O da gerçekten şimdiden ben anlatırken ağzım sulandı. O da gerçekten çok yakışıyor. Kabuğunu soyduğumuz kivilerin uçlarındaki sert kısımları bıçakla çıkaralım. Sonra kivileri önce ortadan ikiye, sonra boyuna dörde keselim ve videodaki gibi küçük küçük doğrayalım. Doğradığımız ilk kiviyi temiz bir kavanoza alalım ve üzerine bir yemek kaşığı şeker koyalım ve kivileri ezmeden karıştıralım. Biz bu içeceği çok tatlı sevmediğimiz için her kiviye bir yemek kaşığı şeker koydum. Siz daha tatlı olsun isterseniz şeker miktarını artırabilirsiniz. Bütün kivileri tek tek doğrayıp kavanoza aldıktan sonra şekerleri ekleyip kivileri ezmeden şöyle bir karıştıralım.
Kavanozumuzun yarısına kadar kivi koyduktan sonra karpuz kısmına başlayalım. Şimdi karpuzlarımızın önce çekirdeklerini çıkaralım. Sonra bunları küçük küçük doğrayalım ve kivilerin üzerine koyalım. Benim kullandığım karpuz tatlı olduğu için her karpuz koyuşumda şeker eklemedim. Siz kendinize göre ayarlarsınız. Eğer karpuzunuz yeterince tatlı değilse ya da siz daha tatlı olsun isterseniz karpuzların arasına da şeker koyabilirsiniz. Kavanoz doluncaya kadar çekirdeğini çıkardığımız, küçük küçük doğradığımız karpuzları kavanozumuza koyalım. Karpuzları çok fazla ezmeden şöyle yavaşça bastırarak koyalım. E, yeterince karpuz koyunca üzerine zevkinize göre şeker koyun. Dediğim gibi benim kullandığım karpuz tatlıydı ve sadece iki kaşık şeker koydum en üste. Şimdi burada bu tarifte şeker yerine bal kullanmak isteyebilirsiniz. Kivi ya da karpuz gibi çok baskın tadı olmayan meyvelerin tadını balın aroması bastırır. Bal kullandığımız zaman ballı bir şerbet içmiş olursunuz. Meyvenin aromasının önüne geçer. O yüzden şeker kullanmanızı tavsiye ederim. Sonra bütün karpuzlarımızı koyup üzerine de şekerini de koyduktan sonra kavanozun kapağını kapatıp buzdolabına koyalım. Birkaç saat sonra artık şekerler erimiş ve meyveler de suyunu salmış olacak. Ben bunu öğleyin hazırladım. üç saat kadar sonra da içeceğimiz için kullandım. Ama en az bir gece beklerse o zaman meyveler sularını daha iyi saldığı için meyvelerin aroması daha iyi çıkmış oluyor. Artık bu konsantreyi hazırlamış oluyoruz ve bu konsantre ile e, içeceğimizi yapabiliriz. Videoda gördüğünüz gibi bardağımıza buz koyalım. E, sonra bir kaşık yardımıyla kavanozun alt kısmındaki kividen ve üstteki karpuz parçalarından bir iki kaşık bardağa koyalım. bir iki kaşık da oluşan meyveli sudan koyalım. Kavanozun içerisinde e, oluşmuş olan meyveli şekerli sudan koyalım.
Ve bardağa istediğimiz soğuk içecekten koyalım. Şimdi burada soğuk su, soğuk maden suyu, soğumuş çay ya da gazoz, ne isterseniz kullanabilirsiniz. Ben maden suyu kullandım. Ve kaşıkla şöyle bir karıştırın ve tadını kendinize göre meyveli karışımdan isterseniz biraz daha koyarak ayarlayın. Ve sizin istediğiniz kıvamda olduğu zaman afiyetle için. Umarım tarifi dener ve bu yaz sıcaklarında sevdiklerinizle afiyetle içersiniz. Yapacak olanların şimdiden ellerine sağlık. Eğer emeğimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Mutfağımda hazırladığım diğer lezzetlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.